Bleach Cesur Ruh oynuyoruz arkadaşlar. Farklı video oyunlarına giriş yapmak gerçekten kanalım için güzel oluyor ve sizlerin de seveceğini düşündüğümden dolayı bu videoları yapmaya yönelik oluyorum arkadaşlar. Birkaç kez videosunu yapacağım. Severseniz arkadaşlar devamını getirmek mümkün olacak. Keyifli seyirler diliyorum. Hala abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Bu arada elimde güzel paketler var. Ondan dolayı bu videoyu sakladım. Hem ilk bölüm için güzel bir olay olacak, hem de Bleach'in 100 milyon indirim etiketinde kullanacağız. Yani 100 milyon indirilmiş arkadaşlar. Şimdi bunu kullanacağım. Bunu kullandığımda bana seçtirecek mi? Evet, bana seçtirtiyor. Buradan Ulquiorra'yı ben çok seviyorum abi. Hı. Arkadaşlar seçimimi Ichigo değil de Ulquiorra'yı kullanmakla başlıyoruz arkadaşlar. Ulquiorra'yı seçiyorum ve yeni bir dövüşçümüz bizimle birlikte oluyor. Hadi bakalım. Hoş geldin Ulquiorra. Yani hiç bilmiyorum. Telaffuzlarını doğru mu yapıyorum bilmiyorum.
光の届かぬ無の世界へ。
Evet. Yeni 6 yıldız kahramanımız geldi ve 75 tane de ruh küresinden aldık. Şimdi arkadaşlar dövüşçü seçimimizi yaptığımıza göre artık oynamaya başlayalım. Şöyle yapalım. Etkinlikler desek bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar.
勝ち目はない。
Güzel. Şimdi ilk yeteneğimizden başlayalım. 2000 vurduk ve mahvettik hepsini. Şimdi tekrardan hop Ulquiorra'yı deniyoruz.
逃がさん。
Oha! <laughs> Oo, çok güzel adamım. Güzel, bakın yeşil güzel bir böyle kasırga yaptı. Şimdi şu özel yeteneğimi de kullanacağım arkadaşlar. Reaper Hello geldi. Evet. Şimdi takımımda bulunan 3 kişiyi de 2 kişiyi daha oynayacağım arkadaşlar.
見せてやろう。その先の力というものを。
Oo. Abi çok güzel. Bak iyi ki seçmişiz ha. Hop güzel. Süper.
すべては無へ。
Abi çok şey, ne derler ona, ruhsuz duruyor. Yani bedeninde ruh yokmuş gibi duruyor. Ya bakışları onu öyle anımsatıyor arkadaşlar. Şimdi Ichigo ve Orihime ile de oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ne geldi bize? Bir sürü puan geldi ama Brave Souls Accessory Ticket, ekstralar. Şimdi retry diyelim. İkinci chapter diyor.
Oynanmış. Tamam. 2, 3. 3 ile devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlangıca Ichigo'yu kullanalım. Ichigo'nun repliklerini duymak istediğimden dolayı arkadaşlar. Başlangıçta tutmamız daha da iyi olur Ichigo'yu. Şimdi Ichigo'nun bu versiyonu çok karizmatik arkadaşlar. Hop. Güzel. Şöyle yapalım. Sesi azdı. Ben de fazla arttırayım. Şimdi bakacağız abi. Daha bilmiyorum. Kutlamalar yapılır mı bilmiyorum. Çünkü 100 milyon indirme güzel yani. Hop. Tamam, şunu da kullanalım. Hop. 25 combo olsaydı güzel olacaktı abi. Şu çöp kutusunu kırdığımız arkadaşlar şöyle birkaç tane materyal geliyor. Onlar dövüş sonunda bir araya gelip bizim envanterimizde bulunuyorlar. Hop. Dostum. Ichigo'yu kullanıyorum. O yüzden dikkatli ol. Şimdi of be. Abi çok güzel. 43 combo. Güzel. Armored Hello geldi bu kez. Rakip olarak. Abi ultimate'imi kullanıyorum.
使いたくはなかったが仕方ね
Bak bunu kullanmak istemiyor. Görebiliyor muyuz acaba?
全てを焼き尽くす
Abi süper. Her şeyi yakacak diyor. Abi. Evet, güzel oldu ya.
勝ったぜ。
<laughs> Çok ciddi bakıyor ama. Haydi bakalım. Maceramıza devam edelim dostlarım. Güzel güzel. Evet, şimdi 3. takım üyemizi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim, tasarımlar küçük olduğundan ötürü hepsi çok tatlı gözüküyor arkadaşlar. Bazı dövüşçüler gerçekten çok tatlı duruyor. Bazıları gerçekten eğer ciddilik mimim ne derler ona, mimiği olduğunda da gerçekten komik oluyorlar ve hoş oluyorlar. Ah, güzel güzel. Yeni oyunları gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımda yeni oyunların videolarını paylaştığımda sizin de çok seveceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ve umarım ki yanılmam. Hadi bakalım. Hop. Bunlar nasıl yaratık abi? Çok tuhaflar ha. Korkunç değil de hafiften böyle şey yapıyor. Tüyler ürpertiyor. Şimdi Orihime'nin ultimate'ini de kullanacağım arkadaşlar. Video dışında birkaç kez kullandım. Çok tatlı yapmışlar. Dediğim gibi. Tatlılar ya. Güzel. Oo, güzel kostüm abi. Güzel. Evet.
2, 3 görev tamamlandı. Şimdi arkadaşlar bir dövüş daha yapalım. Sonrasında bu videomuzu bitirelim. Ateş taçına kaçı da ne?
勝ち目はない。
Oğlum ne lan bu? Dur, rüzgar mı var? Oğlum çok garip. Ha tamam, dur dur şeydeymişiz. Tamam. Görünmez köprü. <laughs> Tamam dedim, ne oluyor? Kafam karıştı abi. Görünmez köprünün üstündeymişiz. Tamam.
逃がさん。
Of be Ulquiorra. Güzel. Şu kasırga gerçekten fayda sağlayacak hacı. Harbi diyorum, çok fayda sağlayacak. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Oo, sakin ol dostum. Sakin ol. Hop. <laughs> Aa, çok güzel. Of, of, güzel. Evet, boss'a doğru geldik mi? Yok, daha henüz gelmedik. Şöyle yapacağım. Ultimate'imi kullanacağım. Oo. <laughs> Abi güzel güzel <laughs> güzel. Aa, vurma. Bak, bak abi. Ulquiorra gel abi. Oğlum kanatları çok güzel ha. Kostümüyle çok uygulu olmuş. Uygulu süper. Yeni kelime açıldı. Uygulu. Uyumlu olmuş. Şimdi şöyle yapacağım. Bir saniye. Boss nerede? Hop. Süper. Evet arkadaşlar.
すべては無へ。
Brave Souls oyunumuzun son oyununu ve son oynanışını yaptık arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Umarım güzel bir beğeni atarsınız ve umarım yorumlarınızı da ve düşüncelerinizi de paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımda sık sık Brave Souls videolarını görmek isterseniz lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve böylelikle bana da yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Umarım beğeninizi atmayı unutmazsınız. 10 tane kullandım. Belki ne derler ona, 5 yıldız gelir. Belli olmaz. Evet, şey geldi, gold geldi. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlığınıza dikkat edin.